Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan, iki bin yirmi dört yılında işe yerleşen bir buçuk milyon kişinin beş yüz elli altı bininin kadın olduğunu belirterek kadın istihdamını artırmaya yönelik projelerin hız kesmeden devam ettiğini söyledi.
Kadın istihdamını arttırma ve nitelikli iş gücü hedeflerimize yönelik olarak özellikle İşkur aracılığıyla yürüttüğümüz program ve projelerimize hız kesmeden devam ediyoruz.
Işıkhan, kadınların iş hayatına katılmalarını teşvik etmek amacıyla hayata geçirilen İş Pozitif projesiyle dokuz yüz elli bin kadının istihdamına destek sağlandığını belirtti.
Kadınların ekonomik ve sosyal hayata katılımlarının artırılması ve toplumsal farkındalığın geliştirilmesi amacıyla Sayın Emine Erdoğan hanımefendinin teşrifleri ile İş Pozitifi hatırlayacağınız üzere hayata geçirmiştik. Bu projeyle dokuz yüz elli bini aşkın kadının işe yerleşmesine aracılık ettik.
Sanayide Kadın Eli projesi kapsamında kadın istihdamına katkı sağlayan on üç ilin Kadın Girişimci Kurulu başkanlarına plaket takdim edildi.